Herkese merhaba. Bu videoda Steam'de nasıl çevrim dışı olabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşlem başlamak için Steam uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt tarafta bulunan Arkadaşlar ve Sohbet seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede profil adımızın yanındaki aşağı yönlü oka tıklıyoruz. Son olarak çevrim dışı seçeneğini seçiyoruz. Bu sayede Steam'de arkadaşlar ve sohbetten çıkmış, yani çevrim dışı olmuş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.